Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Bu deyim ile etekleri tutuşmak sık sık birbirine karıştırılır. Mutlu olmak manasına gelen etekleri zil çalmak deyiminin aksine, etekleri tutuşmak, telaşa kapılmak anlamında kullanılır. Etekleri zil çalmak ne demek? Etekleri zil çalmak, bir olayın ya da alınan haberin ardından çok sevinmek anlamına gelir. Ağzına kulaklarına varmak ve gözleri parlamak tabirleri de bu deyimin yerine sıklıkla kullanılır. Etekleri zil çalmak deyiminin anlamı. Türk Dil Kurumu'na göre etekleri zil çalmak deyiminin iki anlamı vardır. Birinci anlamı, yeni bir habere sevinmek, hoşnut olmak, memnuniyet duymak. İkinci anlamı, hem heyecanlanmak hem de mutlu olmak. Etekleri zil çalmak örnek cümle içinde kullanımı. Birinci örnek, Avusturya'da yaşayan ablasının bir gün sonra geleceğini öğrenince etekleri zil çalmaya başladı. İkinci örnek, yayın evinin gönderdiği dosyayı kabul ettiği öğrenince etekleri zil çaldı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.